Cry, cry babies, cry babies, magic tears. Dostlukla özel maceraların dünyası. Cry Babies.
The Cry Babies Yetenek Şovu.
Pekala, galaksinin en yetenekli çocuğu kim olacak? Evet değerli dostlarım, bu gece bütün gökyüzü yıldızlarla dolacak. Hepiniz ikinci yetenekli Cry Babies yarışması finaline hoş geldiniz. Şimdi bu bölümümüzde yeni bir şey var. Bu yıl evden oylama yapacaksınız.
Koş, hadi başlıyor.
Bir sonraki yıldız kim olacak? Finalistlerle tanışalım. Connie, bizim harika aşçımız. Dreamy, kimse onun gibi kayak yapamaz. Daisy, yeni popüler şarkısıyla. Ve son olarak da Hannah, bize sürpriz yeteneğini gösterecek.
Sürpriz mi? Bundan bahsetmemiştin.
Bu bir sürpriz. Ben üstümü değiştireyim. Yeni yeteneğimi keşfetmeye hazır mısınız?
Ne olabilir ki? Peki ya benimkinden daha iyiyse? Vay, astronot musun?
Hı hı.
Kazanmak için ne yapacaksın? Başka gezegene mi gideceksin?
Daisy haklı. Bu bir yetenek değil.
Beni sahnede gördüğünüzde çok şaşıracaksınız.
Çok güzel bir kostüm.
Değil mi?
Yetenek yarışmasının ikinci ayağını kim kazanacak? Her şey sizin elinizde. Oy verin. Çünkü en çok oy olan kazanacak. Hadi arkadaşlar, şimdi ilk gösterimize geçelim. Ve en tatlısına. Başarılar Connie.
Bugünkü cupcake'lere bayılacaksınız. Çünkü içleri çilek şerbetiyle dolu. Ha! Aa. Denemek ister misiniz? <laughs>
Nefis olmuş. Ne yetenek ama. Tıpkı sıradaki gösterimiz gibi. Hadi bakalım Dreamy. Bize yeni yeteneğini göster.
Vay, Dreamy gerçekten yetenekli bir arkadaş. Oy vereceğim.
Vay, ne başarılı bir gösteri. Şimdiki finalistimiz daha iyisini yapabilir mi? Pop kraliçesini alkışlayalım. Daisy.
Wherever you go, try to never forget to do what you love and always be yourself. Everyone is special, everyone is great.
So always be happy for your friend's success. Become anything, anyone you wanna be.
O çok yetenekli. Ona oy verelim.
The most important thing is to believe in yourself.
<laughs> Ve son finalistimiz. Gecenin sürprizi. Çok heyecanlıyım. <gasps> Hena!
Nefesimi 2 saniyeden fazla tutabiliyorum.
Ha?
Ne yapıyor böyle? Ama hasta olacak.
Nefesini uzun süre tutabiliyor. Ben bunu yapamam.
Ve şimdi top böceği inişi.
Tamam anladık artık.
Aa hayır, başka şeyler de var. Astronot yeteneğimin pek çok yeteneği var. Aa, tüm yeteneğimi göstermek istemiştim.
Endişelenme Hena. Yeteneğin o kadar fazla özel ki kimse onu anlayamıyor.
Belki astronot olmak bir yetenek değildir.
Tabii ki öyle. Beni anlamıyorsun. Kimse beni anlamıyor.
Aa. Şenlik ateşi bir şey söylemeye çalışıyor. Gel Nia, gidip ne olduğuna bakalım. Ama önce sen.
Connie, Dreamy ve Daisy <laughs> en çok puan alan arkadaşlar oldu. Bakalım Star Baby kim olacak?
Bir gün astronot olacağım. Yeteneğimi gösterip o yıldız kadar çok parlayacağım. Şunun gibi. Ah, yıldızlar bile bana güvenmiyor.
Ne? Nasıl olur? Bu daha önce hiç olmamıştı. Tarihimizde ilk defa 3 kişi baş başa kaldı.
Yıldızlar!
Evet Ena, biliyorum. Yıldızız.
Hayır, gökteki yıldızlar. Sönüyorlar.
Olamaz. Gökyüzü tüm yıldızlarını kaybetti. Sanırım Planeteer'da bir şeyler oluyor.
Devam edecek.